Merhaba arkadaşlar, bugün GeoGuessr serimizin bilmem kaçıncı bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, hazırsak başlayalım. Şimdi bir yine dünya oynuyoruz. Ee, burası neresidir? Yazı türüne baktığıma göre burası evet Hindistan'a benziyor. Bangladeş falan da olabilir. Bangladeş'e de yani benzemiyor değil. Şu bayrak Hindistan, evet. Bu Hindistan mı? Doğru düzgün gösterse göreceğiz de. Hindistan'a benziyor, evet. Şu kalabalığa bakar mısın ya? Çin'i bile geçti ya. Çin'i bile geçti. Ee, şimdi Hindistan'a gelelim. Şurası Bangladeş sınırlarının yakınında diye tahmin ediyorum. Öyle bir şey söyleyeyim yani. Ee, hadi bakalım, tamam. Ee, şurayı işaretliyorum ben. Ee, şey başkent yakınları yine. Evet, tamam. üç bin iki yüz kırk iki puan, sekiz yüz altmış altı kilometre fark var. Devam edelim. İkinci tura geçtik. Ee, burası birazcık ilerleyelim. Dağ, dağ gibi bir yere attı nedense. Bir tabela görürsek iyi olur. İlerleyelim daha. Burada Hristiyanlık şeyi var. Evet evet dağ, dağlara atmış bizi. Şurada da bir yol var. Dağın üzerine mi yol yaptılar galiba? Büyük ihtimalle burada ya bu şeye benziyor. Portekizce'ye benziyor bu dil. Devam edelim. Azıcık daha ilerleyelim. Ben Brezilya'ya geliyorum. Ee, ama neresi olabilir onu da bilmem tabi. Hiçbir fikrim yok. Koca Brezilya'da hiçbir ipucu olmadan nereden bileyim? İşaretliyorum ben bir yeri. Şurayı. Yok tamam, bu roundu saymıyoruz. Ee, bu yok gibi düşünün. Ee, bunu benden görmediniz. Bunu benden görmediniz. Okey. Ee, bu sefer bize Avrupa'da bir yere attı galiba. Evet. İlerleyelim şuradan şu. Burada ne var? Ne yazıyor? Bir tek var, ilerleyeceğim. Ne yazıyor? Şimdi Griffon kartal mı? Kuş mu? Yani öyle bir kuş demek, kartal demek. E bu İngilizce yazıyor şimdi. Evet ama burası İngilizce de İngiltere değil tabii ki de burası. Ha, galiba burası böyle yazılar yazıyorsa Fransa'ya benziyor. Fransa demektir gibi bir şey yani.
Şimdi şuna bir bakın. Az önce neredeydik? Dum. Nereye geldik? Ya niye böyle hep tavla falan? O zaman büyük ihtimalle e, tavla ise e, büyük ihtimalle şuralar bir yerdedir. Ama e, o e, dediğim tavlalarda da yani şuralarda da çok güneş gelmiyor. O yüzden buralar değildir. İlk baktığım e, evler ilk baktığım evler zaten buraya ben, benzemiyordu. Buradaki kısma benzemiyordu. Ben daha çok uzatmayacağım. Fransa'nın bu tarafları değilse büyük ihtimalle şuradaki taraflarıdır. Şurayı işaretliyorum. Güzel güzel. Yakın, tamam. Yakın olmuş. Tamam. Güzel. Artık şu ülkeleri bence yeter yani. Çok fazla geliyor. Az gelse bunu demezdim de. Şu ülkeleri oyundan çıkarsınlar. Amerika, Meksika, Brezilya. En fazla çıkan ülkeler. Ya bak ya az çıksın ya da şey olsun. Ya da çok fazla yapıyorsa da çıksın oyundan yani. Çok fazla çıkıyor bu ülkeler oyunda. Ben uğraşmak istemiyorum. Hiç uğraşmak istemiyorum. Gidip Amerika'yı işaretleyeceğim artık. İyi, neresi çıkarsa çıksın. Kötü puan alayım bu sefer de. Vallahi billahi bir yerden kopya çekmedim. Salladım bak, salladım. Salladım. Ona rağmen dört bin dört yüz elli bir puan aldım. Devam edeceğim. Ben istifa ediyorum.